Herkese merhaba arkadaşlar. Bitti. Zombilerden, yani zombilerden değil de zombi köyünden kaçış oynuyoruz. Bu arada size gerçekten bir şey söyleyeceğim. Ama bu gerçek. Bu crafting'i yapan bir oyun yapımcısı demiş ki abi bu crafting'in altına bir şey yapalım demiş. Kuantum yapalım demiş. Ve kuantumu yapmışlar. Ama bu kuantum hiç bulunmamış. Size göstermem ama. Bu kuantum hiç kimse bulamamış. Ama ben biliyorum. Biliyorum ama yerini bilmiyorum. Bu kuantumu kimse bulamaz. Çok gizli bir yere saklanmış. Ve yerlerin altında ama normal yerlerin altında değil. Ya yer altında ama çok çok derinlerde. Ve ben bu kuantumu bulamadım. Hiç kimse bulamamış. Oyunun yapımcısı kuantumu yapmış ama bulamamış. Yani bulmuş ama saklamış. Gerçekten. Önceki videoda gerçek mi değil mi diye söylerim belki. Bence söylemeyeyim. Gerçek vallahi. Yerin altında bir tane kuantum varmış. Kuantum hiç kimse ama hiç kimse bulamadı. Şu anda dek. Oyunun yapımcısı bulmuş. Nasıl bulmuş ama? Ben sadece biliyorum.
Isınmıyor musun?
Şimdi. Aa, bu arada söylemeyi unuttum. Her geçen gün evimiz genişleniyor. Ben öyle bir şey yaptım. Evin üst katını yaptım ama üst katında hiçbir şey yok. Şöyle göstereyim. Yak dışarıda. Şu an dışarıda gece. Böyle. Yatağım da yok. İlk başta yatağım vardı ama şu zombiler yüzünden uyuyamam. Bir de benim yiyeceğim yok. Onun kapının önünde bekliyorlar. Nasıl vurdun? Öleceksin lan.
Gidin. Oğlum herkes bana saldırıyor. Sen de mi saldırıyorsun? Saldıracaksan git. Oğlum acıktım. Ay oyunda.
Şu an kapandı. Niye çeşme kapalı mı?
Dur şurada hapislenmiş golem var. Onu kurtaramam şu an.
Nerede?
Abi saldırmayın be. Ben buraya yeni bir yer yaptım orada. Neredeydi? Tamam. Kaç. Gözünü kapat ve kaç. Kaç kaç kaç. Abi ben bunu nereye yapmıştım? Abi vurmayın. Vurmayın lan. Bu merkez bana sal. Şu an öleceğim. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduruyorum.
Ne olacak şimdi? Aç bakalım çeşmeyi.
Evet arkadaşlar. Geri geldim. Ve şu an buraya girdim. Burada güvendiğim.
Bak farkı
5 tane ekmek mi koymuşum? Oğlum çok acıkmışım. Ya bunlar yetmez. Heh, yetti. Bir dakika.
Şu an şurada bir ateş işareti var, gördün mü?
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
O ateş çeşme sönüldüğünü gösteriyor şu an.
Bilir miyim? Şöyle yapsam.
Aç bakalım şimdi çeşmeyi.
Kaç tane okum var?
Ne yapıyor?
10 tane. <gasps> Oğlum girdiniz lan.
Hmm.
Ya oyunun yapımcısı bu oyunu biraz gıcık yapmış. Çünkü blokları koyabiliyorsun da zombiler sizi öldürüyor. Öyle sıkıntı var.
Açık kalsın.
Şu an yiyeceğim az.
Harlıyor harlıyor sönüyor yine. Harlıyor sönüyor.
Elinde cam var ya.
Benim için ayarda aç bakayım kendini herhalde.
Dur bir dakika. Allah'ım!
Şu an 23, 24,
Üstüme üstüme atlıyorlar.
25.
Az yiyeceğim var.
20'de miydi bizim bu ayar?
Şu an. Gene saldıracağım.
Herhalde.
Gidin lan. Gidin lan. Ok atacağım. Sesler geliyor.
Isınmadı mı sular?
Şu an 20.800 gece.
Lan burada varmış ya. Şşt, merhaba. Kahve ister miydiniz?
Biraz aksın bakalım. Başka bir şey yapmıyorum.
Tamam hemen getiririm. Olmaz yiyeceğim var ya. Ne yapacağım?
Böyle kendini de ısıtmamışsın
Lan ben burada hayatta kalamam ki. Şuradaki sandığa bakmıştık ama ben yine yiyecek koydum. Her geçen gün daha güzel bir şeyler yapıyorum.
Banyoyu da
Şurada 7 tane ekmek varmış.
Ama ateş fiyatı var ya,
Tamam, iyi ekmeğimiz var şu an.
Bir çeşit
Yani yiyeceğimiz 9. Güzel. Yeter bunlar bize.
banyo gibi
Şşt, dur şunlara bir selamünaleyküm. Şşt, selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz lan? Kahve falan mı içiyorsunuz? Tamam ben size yeni kahve getiririm. Ya burada hiçbir şey yok. Ya şuradaki sandığı nasıl alacağım? Şurada. Zıplarsanız görürsünüz. <laughs>
3'e çıktı Yunus.
Allah!
3'e çıkmış Yunus. Açsana çeşmeyi.
Oğlum. Ben buraya çok zombi koymuştum.
3'e çıktı o diyor.
Gel lan.
Açıp hemen kapat o çeşmeyi.
Etrafta şu an var. Zombileri ben bir temizleyeyim.
Daha demin sildim.
Gece tekrar çıkacaklar.
Tamam.
Bak burada hapis yap. Hapiste golem.
Aç.
Hapislemişler.
Daha demin sildim anne.
Neyse ben bunu kurtarmaya zaman.
Yok yok telefon şu komşuların elektrik bozuk.
Aa burada. Oy ok. Bunlar burada dursun ben. Mesela okum falan kalmazsa oradan alırım. Zaten yemin var ya. Ya burada ben aslında hayatta kalırım da çok zor. Ha, burada var.
Çıkıyor şu anda.
Ne var?
Bekliyorum.
Hiçbir şey yok. Oğlum ben buraya niye hiçbir şey koymamışım? Unutmuşum galiba yaparken. Buraya atlayamam ki. Ya etrafta örümcek sesi var.
Ne yapıyor?
Bu etrafta bir tane.
Çıkıyor. 33'e çıktı. Bekliyorum.
Öleceğim. Ya öleceğim de canavar falan gelirse öldürürüm.
34 oldu.
Dursa. Tek güçlü öldürmez ama. Yine canavarlar sıkıntı yapabiliyor bazen. Çünkü bazen çok kalabalık geliyorlar. Şurada. <laughs> Burada var. Ne yapacağım? Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Şu an evime gideyim. Şu an iyi yiyeceğimiz var.
Deterjan sıkıp cümleden.
Anlamıyorum ama. Çünkü oyunun yapımcısı oyun niye böyle yapmış?
Bak 53. Tamam güzel.
Çünkü çok zor. Burada hayatta kalmak gerçekten zor.
Hemen tutuyor. Ben gidiyorum var ya.
Dur ben
Şu görüyor musun? Şu an ya.
şu yiyecekleri atayım bari.
Gene halledeceğim de.
Ha, sandık var elimde.
Gidip de bankaya para yatıramıyorum.
İyi.
Öyle bir şey yazıyor.
O
Şuraya sandık koyayım da onların yiyecek kaynağı olsun.
duruyor hayat kartları.
Bankaya da gidip para yatıramıyorum. Banka yok getiremiyorum.
Ne yapayım?
Yarısını bitirdim. Cumartesi
Nedir?
Ha, prefabrikler mi?
Bak.
Ya. Bugün sabah kalkardım erkenden.
Tamam
Malzeme alıp yarın onlara başlayacaktım. Para da yok, malzeme de yok.
şu gemi demeyecekti. Hemen yiyecek kaynağı. Aa dur, elimde sandık varken elime sandık koysam ya. Niye aklıma gelmedi ki?
Yemeği ver.
Ben düşünemiyorum.
Efe?
Ben düşünüyorum.
Yiyeceğim mi? Hazırlasın mı?
Ben buraya geliştirme yapacağım ya. Neler yapsam?
Kahverengi üstüm var.
Şimdilik sıkıntı yok. Ben şuradaki golemi kurtaramam. Çünkü yoksa bütün zombileri öldürür. Ve hiç zombi. Şşt, ne yapıyorsun lan? Şşt. Dur ben seni çıkarayım. Allah, nereden geldin? Gel lan dövüşelim. Erkek misin değil misin? Hı, çok kolay. Zombiler böyle örümcek ağına falan takılırsa öldürün. Daha kolay olur. Şöyle ev yapsanız ya. Bir tane böyle ev yaptınız diyelim. Etrafını örümcek kaplarsınız böyle zombi istilası falan olursa mesela zombi istilası olur. Evinize zombiler bastı ya. Siz onları nasıl öldüreceksiniz? Ve uyumaya çalışıyorsunuz. Uyuyamıyorsunuz. Çünkü canavarlar var. O zaman evinize örümcek ağları koyun. Sonra kapıdan bir dakika şöyle göstereyim. Ya buraya da girmek zor. Böyle çıkın. Zombiler vurun. Şimdilik burada. Video biraz kısa oldu ama videoyu yine burada bitiriyorum. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.